Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Kıymetli kardeşlerim. Efendim, İsmailağa takvimimizde bayağı bir birikmişti. Şuradan kalbi selim ile alakalı İmam-ı Rabbani Hazretlerimizin Mektubu Şeref eserinden alıntı bir bölüm var kısa. Orayı okuyayım istedim. Başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Subhan Allah bize ve size onun gayrından yüz çevirme, mukaddes zatına yöneliş nasip eylesin. Gözün kaymasından kurtulan Seyyidül Beşer hürmetine ona ve aline salatlar ve selamlar olsun. Amin diyoruz bu güzel duaya. Noksan sıfatlardan olan Rabbimizden dua istedi İmam Rabbani Hazretlerimiz ve onun gayrından yüz çevirme, yani Allahu Teala'nın gayrından dünyalık ne varsa, araba, ev, villa, yat, kat, zenginlik. Şimdi senin Allahu Teala ile işin yok, namaz yok, oruç yok, zikir yok, Kur'an'a bakma yok, ahiret derdi yok. Dünyaya neden geldim, niçin geldim? Efendim önümüzde bir ahiret var. Orası ya sonsuz ya ebedi efendim cennet hayatı olur. Ya da kaybedenlerden oluruz Allah muhafaza. Ebedi cehennem azabına, ateşine girmiş oluruz. Nerede kazanılıyor bu? Dünyada. Tamam, dünyada elbette ki arabamız olsun, evimiz olsun, yatımız, katımız olsun da kalbimizde Allahu Teala'nın sevgisinden, muhabbetinden başka dünyalık bir şey bulunmasın demek istiyor. Allahu Teala dünyaya hiç değer vermiyor. Geçen hocamdan dinlemiştim. Ali Ulvi Uzunlar hocam anlattı. Efendimiz Aleyhisselam ile sahabe-i kiram efendilerimizin arasında geçen bir mevzu. İşte bir yerde bir tane işte inek diyelim ölmüş, kurtlanmış, kokmuş. Bunu bir satın alan olur mu?
Yok ya Resulallah. Bunu kimse almaz. Bu eti yenmez. Yani yanına bile kokudan yaklaşılmıyor. Bunun bir değeri yok. Ha işte Allah katında, Allah nazarında da dünyanın hali böyledir. Ha işte biz de kardeşlerim dünyayı bir vasıta olarak kullanmamız lazım. Vasıta. Nasıl vasıta? İşte arabam var diyelim. Bu arabayla hayırda, helal dairesinde kullanacağız. Allahu Teala'ya çok şükredeceğiz. Yolda kalmışları arabamıza alacağız. Mesela. Değil mi? Bu arabayla camiye gideceğiz. Sohbete gideceğiz. Sohbete gidenleri gel kardeşim sohbete gidelim diyeceğiz. Gibi gibi yani vasıta. Şükür üzere, ibadet üzere efendim devamlı böyle bir efendim kitabımıza göre, peygamberimize göre bir yaşantı. Yoksa elbette ki dünyalık şeyler olur. Ama sen ahiretlik işleri, namazı, zekatı, orucu, efendim, zikrullah, Kur'an'ı koy bir kenara. Varsa yoksa dünya, varsa yoksa dünya. Bu böyle bir şey olabilir mi ya? Namaz nerede? Bütün dünya ve içindekileri toplasak bir vakit namaz etmiyor. Bu mu yani akıl? Bu mu kafa? Davayı kaybederiz. Allah muhafaza eylesin. Davayı kaybederiz kardeşlerim. Yazık ederiz. Vallahi yazık ederiz. Allahu Teala ev vermiş, araba vermiş, evlat vermiş, eş vermiş. Her şey var. Çok zenginlik var. Şu anda bir pahalılık oldu da. Bakıyoruz camiler boş. Ramazan geliyor, her tarafta oruç yiyen var. İnsanın aklına da geliyor. Acaba Allahu Teala dünyada alın size dünya ama ahirette canınıza okuyacağım. Hiçbir şey yok. Cennette yok. Cehenneme yuvarlayacağım mı demek istedi acaba? Yani insan biraz, biraz tefekkür etmesi lazım yani. İnsan korkuyor. Köye gidiyoruz. Buğdaylar ekiliyor. Şeker pancarı ekiliyor. Nohut ekiliyor. Arpa ekiliyor. Bunların öşürü veriliyor mu acaba? Fakirin hakkı olan öşürü. Tek tük. Ondan sonra domuz beklemeye gidiliyor. Neymiş işte tarlaya geliyormuş da onu işte yaklaştırmıyoruz. Görürsek vuruyoruz. Mübarek adam öşürünü verirsen, fakirin hakkını verirsen Allahu Teala senin tarlanı korur. Korkma sen. Yani bunları anlamamız lazım bizim ya. Dünyaya biz bu işleri yapmaya geldik ama gerçekten çok tembelliğimiz var. Çok eksikliğimiz var. Bu tembellik, bu gevşeklik, bu eksiklik son nefeste Allah muhafaza bizi imansız mı götürecek diye insan korkması lazım.
Evet kardeşlerim, dünyadan yüz çevirmeye Rabbim nasip eylesin. Amin. Mukaddes zatına yöneliş nasip eylesin. Rabbimizin zatı pakı sübhaniyesine yönelmeye Rabbim nasip eylesin. Gözün kaymasından, efendim, ayakların kaymasından, itikadımızın kaymasından Rabbim muhafaza eylesin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hürmetine. Amin, amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Peki. Bilmiş olasın ki işin aslı kalbe dayanır. Şayet kalp yüce Subhan Hakk'ın gayrı ile fitneye düşmüş ve bir alaka peyda etmiş ise o kalp haraptır. Bilmiş olasın ki işin aslı kalbe dayanır. Şayet kalp yüce Subhan Hakk'ın gayrı ile fitneye düşmüş ve bir alaka peyda olmuş ise o kalp haraptır ve pek beterdir. İşte kalbimiz neyle meşgul? Allahu Teala'nın zikriyle mi? Tefekkürle mi? Murakabeyle mi? Ah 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 ah. Ne büyük işler var kardeşlerim. Ne işler var, ne işler var. Şu tarikat derslerinde neler var, neler var. Ne makamlar var, ne mevkiler var. Ne Mevla'ya vasıl olmalar var. Ne Zat-ı Pak-ı Sübhane'ye kavuşmalar var. Bunlardan bir haberiz. Zannediyoruz ki dünya bir şey. Ya iş burada dönüyor, burada. İşte kalbimizi Allahu Teala'nın rızasından başka, ona aşık olmaktan başka bir yere çevirirsek bu kalp haraptır. Fitneye düşmüştür. Pek beterdir demiş Sultan Hazretleri. Kısırdır, verimsizdir. Mücerret surette yapılan amellerden ve zahiri ibadetlerden hasıl olacak hiçbir şey yoktur. Ya. Herkese lazım olan şudur. İmam-ı Rabbani Hazretlerimiz burada diyor ki herkese lazım olan şudur. Yüce Hakk'ın gayrına iltifattan kurtulan selim kalp, değil mi? Bir de şeriatın işlenmesini emrettiği bedene taalluk eden yararlı ameller, ameli salihler. Anlatılan yararlı amelleri yapmadan kalp temizliğini iddia etmek batıl bir davadır, boş bir davadır. Adam da kardeşlerim görüyorsunuz değil mi? Çevremizde hep rast gelir. Benim kalbim temiz ya. Ezanlar okunuyor, namaz yok. Ramazan geliyor, oruç yok. Zengin, zekat yok. Camiyle işi yok, zikirle işi yok, Kur'an'a bakmaz ama kalbi temizmiş. Ula neyle yıkadın sen bunu ha? Çamaşır makinesinden mi yıkadın? Çamaşır suyuyla mı yıkadın? Bu kalp nasıl temiz oldu? Yıllarca zikreden adam temizleyemedim diyor. Uğraşıyorlar, uğraşıyorlar. Kolay mı bu kalp temizliği öyle ha? Hey gidi hey. Terbiye olmadan, zikir olmadan, rabıta olmadan, nafileler olmadan, farzlara dikkat etmeden, harama helala dikkat etmeden nasıl temiz bu ya? Yok kardeşim yok. Vallahi kendimizi kandırıyoruz. Çok harap haldeyiz. Allah'ım Celle Celaluhu kalbimizi temiz eylesin. Bizi kalbi selim üzere eylesin. Amin. Kendi kendimizi kandırırız, yazık ederiz.
Yararlı ameller işte İslam'ın şartı işte zekat, namaz, zikir vesaire değil mi? Anlatılan yararlı amelleri yapmadan kalp temizliğini iddia etmek batıl bir davedir. Boş bir kuruntudur. Tıpkı ruhsuz bedenin bu hayatta tasavvur edilemeyeceği gibi. Bir bedenden ruh ölünce ne oluyor? Ruh çıkınca şey ne oluyor beden? Cansız, taş gibi katı bir şey oluyor. Az dursa kokuyor, çürüyor. Onu ne yapıyorlar? Gömüyorlar. İşte kardeşlerim, ibadetsiz insanın hali bu. Zikrullahsız insanın hali bu. Sohbetsiz, namazsız, oruçsuz, zenginse zekatsız, hacsız. Yok kardeşlerim, yok. Ruhsuz beden gibi ölüdür yani. Allah'ım uyanmayı nasip eylesin. Kalbe ait hallerin hasıl olması bu kalıpla yapılması gereken yararlı ameller yapılmadan muhaldir. Yani yok böyle bir şey diyor. Ne var ki bu zamanda mülhitlerin pek çoğu bu davayı güderler. Ya çok var böyle insanlar hakikaten. Allahu Teala Habibi hürmetine bizlere onların kötü itikatlarından necat, kurtuluş ihsan eylesin. Amin. Ona salat, selam ve tahiyyat olsun. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyil habibil aliyyil kadril azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Amin. Ezan-ı Muhammediye'de okunuyor kardeşlerim. Şurada Hikeme Atayiye'den de bir bölüm var. Onu da okuyup kapatalım. Allah Teala'nın kefil olduğu şeyle uğraşıp senden istediği şeyde kusur işlemen basiretinin kapalı olduğunun delilidir. Açıklama var. Allah Teala bizlerin rızkına kefil olmuş ve bizi sadece kendisine kulluk etmemiz için yaratmıştır. Allah Allah. Bak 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 işte Salih Hocam diyor ya, asıl iş Mevla'ya kulluk, diğer ne varsa ayrıntıdır, yan iştir, yani teferruattır diyor. Allah Teala bizlerin rızkına kefil olmuş ve bizi sadece kendisine kulluk etmemiz için yaratmıştır. O halde bizim üzerimize vazife olan ibadetle meşgul olmamız ve gayretimizi bu yolda sarf etmemiz gerekmektedir. Vazife olmayan şeylerle uğraşmak ve gerçek vazifeyi eksik bırakmak basiretin kapalılığını gösterir diye bitiyor. İşten atarlar ya, namazımı kılmayayım, orucumu tutmayayım, ne derler ya, çalışayım, bu zamanda çalışmazsak olmaz, pahalılık var, şu var, bu var, işte namazı kim kılacak? Aman işten işe koş, namazı kılma, bu olmaz.
Allahu Teala ne olursa olsun kardeşlerim rızkımıza kefildir ama imanımıza kefil değil. Dünyada rızık garantide. Hiç korkmayın, endişelenmeyin. Helal yoldan adım atalım. Mevla rızkımıza kefildir. O sebepleri halk eder. Biz işimize bakalım. Namaz vakti namazımıza bakalım. Oruç vakti orucumuza bakalım. Zikir vakti zikrimize bakalım. Ameli salih yapalım kardeşlerim. Rabbim Celle Celaluhu imansız ölmekten muhafaza eylesin. Boş, değersiz dünya ile uğraşırken, çırpınırken, saçlarımızı dünyalık çalışırken, ağrıtırken, efendim namazsız, abdestsiz, zikirsiz, gafilane bir şekilde ölüp gitmekten Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Rabbim onun rızası üzere yaşayıp onun rızası üzere vefat etmeyi nasip eylesin. Kur'an yolunda, zikrullah yolunda, namaz yolunda, camide, efendim bu hal üzere, Rabbimizin razı olduğu hal üzere, kalbi selim üzere can vermeyi nasip eylesin. Kelime-i şehadetle amin. Ah kardeşlerim, ah Rabbim Celle Celaluhu nasip eylesin. Bu hususta birbirimize dualar edelim. Amin ve amin amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.